Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuz siz, e, sizlere Vodafone'la ilgili şu an net bir bilgi yok. Telekom'da da net bir bilgi yok ama Turkcell'le ilgili net bir bilgi var. Şimdi Vodafone'a şey ne yapar bilmiyorum. O zaman belli olur da. O zaman da ben videoyu yeniden çekerim ben size. Şimdi Turkcell dün bir videoyla bir duyuru yaptı. Hem de o videoyu izleteceğim. Ee, yirmi dokuz Ekim'e özel Salla Kazan kampanyası var. on gigabayt herkese on gigabayt diyecek. Kaç gün, kaç saat geçerli, ne, onunla ilgili tam net bir bilgi vermedi ama on gigabayt internet vereceğini söyledi. Şimdi <clears throat> arkadaşlar isterseniz ilk önce o videoyu izleyelim ve ondan sonra devamını konuşalım.
Aşk hiç biter mi? Aşk hiç biter mi? Kalır adımızla bir sokak duvarında, bir masal perisinde, bir defter arasında. Kalır bir pazarda, bir okul çıkışında, bir dolmuş sırasında, bir martı kanadında, kahve kokusunda, bir sevinç gözyaşında.
Bu memleketin her köşesinde, seksen beş milyonun her nefesinde Cumhuriyet aşkı var. Yüz yıl da geçse, bin yıl da geçse bu aşk bitmez. Şimdi yüzüncü yıl coşkusuna özel salla kazanla on gigabayt internet yirmi dokuz Ekim günü herkese hediye.
Aşk hiç biter mi?
Evet, videoyu izlemişsinizdir. Arada orada klip koydum. Evet, burada anlaştığı, anlatıldığı üzere yirmi dokuz Ekim'de herkes e, Turkcell uygulamasını açacak. Şuradan Turkcell uygulaması açacaksınız. Orada salla kazan göreceksiniz. O salla kazana basacaksınız ve on gigabaytınızı alacaksınız. Kaç saat olur, kaç saat olur videoda dememiş. Ama bir hediye verileceğine dair bir bilgi, net bir bilgiye sahibiz yani. Orada bir kesin eminiz. Daha önceden e, salla kazan yapmış olabilirsiniz. O, o tekrar bir tane nasıl ikinci açmış gibi olacak. O konuda sıkıntı yok. E, şimdi şöyle diyelim. Zaten gerekli koşullar ve şartlar zaten vardır. Orada zaten videonun alt yazısını göreceksiniz. Yani kısacası E, anlatacaklarım bu kadar. Turkcell e, bayram özel on gigabayt hediyesini sunacak. O bilgi kesin bir bilgi. Yani net bir bilgi olduğunu başlangıçta size söyleyeyim. Evet, videomuz bu kadardı. Diğerleri de Vodafone'da, Telekom'da netleşirse onu da detaylı bir şekilde video çekeceğiz. Anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.